Şu an itibariyle Seydikemer Korubükü Mahallesi'ndeyiz. Burada çok güzel bir parselimiz var. Aynı zamanda köy içi imarlı bu parselimiz. Öncelikle ben size yüz ölçüm olarak e, belirteyim. Burası altı bin yedi yüz altmış sekiz metrekare bir parselimiz. E, parselimizin öncelikle özelliklerinden ben size bahsedeyim. İçerisinde yaklaşık e, yüz yıllık bir eski tarihi bir bina var. Yaklaşık olarak seksen doksan metrekare bir oturum alanı. E, aynen gördüğünüz şekilde burada e, arazi sahiplerinin ataları yaşamışlar. Fakat biz içerisine girip bunun video çekmek istemiyoruz. İnsanların çünkü içerisinde özelleri olabiliyor. O yüzden e, çok da fazla biz bu konuda ısrarcı olmuyoruz. Artık buranın yeni sahipleri geldiği zaman evin içerisine kendileri istedikleri şekilde bakabilirler. Öncelikle konum olarak belirttiğim gibi Seydikemer Mahallesi'nin Korubükü Mahallesi'ndeyiz demiştim ben size. Burası tam asfalt yola cephe, yani köy içerisinde geçen asfalt yol cephenizi olan yaklaşık bir altmış altmış dört metrekare, şey altmış dört metre civarında bir yol cepheniz var. Öncelikle onu belirteyim. Yani e, köy içi imarlı olması, aynı zamanda arazinin içerisinde çok güzel bir e, ev olması, tapuya işlenmiş ve elektriğin, bakın güneş enerjisi dahil her türlü e, elektrik aksamı ve köy içi e, şebeke suyu halen daha aktif olarak kullanılmakta. Onu ben öncelikle belirteyim. Dediğim gibi yer cephesi, yerin e, yol cephesi yaklaşık altmış metrekare ve e, arazimiz derinlemesine, yani güneşin geldiği tarafa doğru, ileri doğru çok e, derinlemesine bir e, arazi burası. Gerçekten hem konum itibariyle hem yol cephesi itibariyle e, çok çok güzel bir e, parsel. E, yine ifade edeyim. Şimdi ben biraz da ön kısma geçeceğim, buradan onlardan da bahsedeceğim. E, diğer videoda da anlatmıştım ben burayı tam olarak. Yol cephemiz. Evet, komşularınız şimdi genel olarak burada e, şunu ben size ifade edeyim. E, burada evler e, çok seyrek vaziyette. Zaten burası çok geniş bir e, mahalle, onu belirteyim. Yani büyük mahalle olduğu için evler de burada çok seyrek. Aynı zamanda e, karşımızdan e, düşündüğümüz zaman direkt e, Patara yoluna e, geçen buradan bir yol var. Aynı zamanda bu köy içinden geçen yol e, doğrudan hem Saklıkent'e geçiyor hem de diğer e, yolun e, Saklıkent çayının e, öbür tarafına, e, Kaşkalkan tarafına geçen bir e, yol cephesi var burada. E, özellikle de yine e, belirttiğim gibi burası çok havadar, çok güzel bir yerleşim alanına sahip bir mahalle. Bakın etrafını bazen göstermediğimi söylüyorsunuz ama ben size buradan çok güzel bir görüntü e, veriyorum. Şu anda akşam üzeri saati. Gerçekten e, muhteşem bir manzara görüyorsunuz. Saklıkent şu anda göstermiş olduğum tam yerde.
Evet, tam karşımız e, Saklıkent. O e, kayaların e, altında tam Saklıkent. O köşeli kayayı belki görüyorsunuz büyük ağaçların oradaki. Tam orası Saklıkent Doğal Milli Parkı. Oradan doğru geçtiğimiz zaman görüyorsunuz Torosların e, tepe kısmını görüyorsunuz. Şu anda e, güzel bir kar yağışı da aldığımız için birkaç gün önce oralar gayet de güzel gözüküyor. Dediğim gibi burası e, her açıdan e, nefes alan, çok rahat, e, böyle e, hem yaz mevsiminde hem de kışın çok güzel nefes alan bir bölge. Ve e, artık evleri gördüğünüz üzere çok e, rahat, geniş burada yapılan e, evler var. Akşam güneşi çok güzel bir görüntü sunuyor bize. Oh, süper. Buradan biraz bahçeye doğru inersek, bahçe e, tam olarak e, giriş yerimiz. Ev zaten e, bu şekilde gördüğünüz üzere. Zaten belirtmiştim bu evin çok büyük olmadığını. Yaklaşık bir e, seksen doksan metre civarında bir oturum, oturum alanı var. Ama bahçemiz e, derinlemesine gayet güzel. İçerisinde bir tane e, havuzumuz var küçük. Böyle sulama havuzu gibi bir şey. Bir tane de kuyumuz var. Şu anda faal durumda değil ama o kuyuyu da e, zaman içerisinde burada düzenlerseniz içeride her türlü kullanma suyumuz var. Bahçemizin içerisinde farklı türde meyve ağaçlarının olduğunu söylemiştim. Ama çok sık meyve ağacımız yok, bunu belirteyim. E, bir kısım nar ağacımız var, ayva var, limon var, e, portakal. Tabii bunlar artık e, bakımsız olduğu için diğer meyve ağaçları da zaman içerisinde bakımsızlıktan e, çok da fazla verimli durumda değil. Tabii buranın yeni sahipleri geldiği zaman buraya güzel bir bakımla burası çok çiçek gibi olabilecek bir arazi. Özellikle belirtiyorum, burası köy içi imarlı olduğu için buranın avantajları sizin için çok çok fazla. Ee, hem yatırım amaçlı hem burayı kullanım amaçlı bahçe yaparsınız veya özel yaşam alanı yaparsınız. Ama bunun yanında da burası yatırım için gerçekten mükemmel bir e, parsel, mükemmel bir arazi diyebilirim. İçinde ev olması da ayrıca tapuya işlenmiş olması da sizin için e, ayrı bir avantaj. Çünkü e, burada yeni bir ev yapıp ruhsat almaktansa e, ta, tamamıyla buraya bir e, yeniden tadilat ruhsatıyla burası çok güzel bir ev haline e, getirilebilir ve artık o sizin inisiyatifinizde onu nasıl bir e, uygulamayla nasıl bir şey düşünürseniz bu yeni sahiplerinin tamamıyla e, kendi planları, projeleri diyebiliriz. Dediğim gibi burası e, her türlü elektrik, suyu mevcut halde e, üzerinde e, halen var ve halen aktif halde e, elektrik ve suyu e, kullanılmakta. Yine e, buradan E, nasıl e, aktarayım bilmiyorum ama e, burası e, özellikle alt kısımda çok güzel zeytin bahçeleri var ve toprak bakımından burası çok çok zengin, çok e, güzel olduğu için zaten buranın e, sulama suyuyla ilgili bir sıkıntımız yok. Arkamız komple Toroslar olduğu için burada hem Saklıkent bölgesinde hem de bu Yaka Park dediğimiz e, Doğal Milli Parkı'nın olduğu yerlerden buraya çok güzel bir e, su e, akımı geliyor buraya. O yüzden buradaki yapacak olduğunuz her türlü tarımsal faaliyet veya e, bitki, e, tarım amaçlı zeytin ağacı veya diğer ağaçlarla ilgili burada çok güzel bir tarım yapma e, durumunuz da var. Su zenginliği bakımından hem de toprak zenginliği bakımından burası gerçekten e, müthiş, e, alınmaya değer bir e, yer. Zaten Korubükü Mahallesi dediğimiz zaman buranın e, göz bebeği olan bir e, mahalle. E, hem havası hem e, burasının suyu ve genel e, coğrafi bakımından da gerçekten e, çok müthiş, e, çok güzel bir mahalle. Şimdilik e, anlatacaklarımız bu kadar. E, geldiğiniz zaman zaten burada fazlasıyla hepsini e, kendiniz göreceksiniz. E, özellikle de evin iç kısmını artık e, sizin takdirinize diyelim. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.